Merhaba. Bugün çiçekleri sulamaya devam ediyoruz. Şurada çiçekleri sulatmıştım, kırmıştım. Bakın orada kırmıştım, sulamıştım. Çok güzeldi. Şimdi diğer balkonumuza geldik. Burası çok daha garip garip bir balkon. İlk öncelikle bunu sulayarak başlayalım. Pipeti varmış bunun. Hemen efendim size bu kadar su yeter size. Mükemmel. Şuna dökeyim. Buna dökeyim. Biliyor muydunuz? Bu şeymiş. Üzüm. Üzüm verecekmiş bu. Sen büyüyüp de bize üzüm mü vereceksin? Hacı kucu kucu kucu. Yok, üzüm değilmiş, hurmaymış. Sen büyüyünce bize hurma mı vereceksin? Acı kucu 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 kucu. Seni de sulayalım ki hızlı büyü. Bize hızlı hurma ver. Oo, mükemmel. Hepsini sana vereceğim. Kıymetlim benim.
Tamam.
Hıya! Böyle bir atış yapmak istedim, bilmiyorum.